Sezon başında Barış Alper'in durumuna göre hareket etti Galatasaray. Barış Alper'in satılma ihtimaline karşılık Lookman'ın şartları sorulmuştu. O dönem için 50 milyon euro üzeri bir bonservis söz konusuydu ama ara transfer dönemi Barış Alper'den bağımsız bir operasyon diyebiliriz. Buradaki neden de Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde ilk 24 için gayet iddialı konuma gelmesi ki Saint-Gilloise galibiyetinin ardından da olası galibiyet tabii. Galatasaray matematiksel açıdan da ilk 24'ü garantileyebilir. Geçen sene çünkü bildiğim kadarıyla 11 puan yeterli olmuştu. Orada da artık Galatasaray Şampiyonlar Ligi çeyrek finale hedefleniyor. Bunu şöyle detaylandırabiliriz. Okan Buruk'un güncellenen sözleşmesi hep Galatasaray Süper Lig şampiyonluğu kadar yönetim. Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde aynı bonusları, aynı primleri vaat ediyor. Zaten bu sezonki ligin biraz daha ikinci planda kalmasının sebebi Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne motivasyonu tamamen kaydırması. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final hayal ediyorsanız da Sané ve Osimhen'i Lookman gibi bir isme tamamlayabilirsiniz ki halihazırda Yunus Akgün'ün sakatlığı var. Fıtık ameliyatı oldu. Barış Alper'in formsuzluğu var. Ve Osimhen'le de milli takımda birlikte oynayan, aynı dili konuşan, aynı kültüre sahip bir oyuncu. Çok etkili bir hücum oyuncusu. Yani 4-2-3-1 sisteminde o arkadaki üçlünün her bölgesinde oynatabileceğiniz bir oyuncu. Galatasaray ara transferde de 3 tane takviye düşünüyor. Stoper sol ayaklı, orta saha oyuncusu 6-8 oynayabilen ve dediğim gibi bir hücum oyuncusu Lookman oradaki en net isim. Orta saha için o ismin 17 olduğunu söyleyebilirim. Yani gündemde olduğunu. Stoper içinde ben Pavlovic isminin hani Galatasaray'ın hala gündeminde olduğunu biliyorum ki geçen sezonda Galatasaray zaten yani son dönemler Galatasaray bazı oyuncularda böyle kilitlenip kalıyor yani. Bir transfer dönemi olmayınca öbür transfer dönemi bitirdiğine şahit olduk. İyi bir transfer dönemi geçirecek yine Galatasaray tabii ki Şampiyonlar Ligi sonuçlarına göre. Ama bir gerçek var. Süper Lig'de de artık yani Galatasaray açısından o 6 puanlık fark eridi. Puan farkı şu an 1. Yani şu an itibariyle transfer konuştuk. Rafa Silva'yı konuştuk. Bahis skandallarını konuşuyoruz. 1 Aralık yaklaşıyor. Hocamla da yine Kadıköy'de beraber olacağız. Fenerbahçe Galatasaray maçı hakikaten daha da önem kazandı Kerem. Galatasaray biraz hani o kredisini yedi ama geçen 3 sezonda Kadıköy'de hep istediğini alan taraf olmuştu. Ve o maçlarda hep diken üstüne çıkmıştı aslında baktığımızda hem puan olarak hem de işin stres kısmında. Yani bu tip durumları Galatasaray Okan Hoca döneminde hep avantajı da çevirdi. Eksikler var takımda. Yunus şu an önemli bir eksik. Bence Kocaeli'de yokluğu çok hissedildi. O dar alandaki becerisine Galatasaray ihtiyaç duyuyor ama Yunus'un kayıp olduğu bu periyotta İlkay Gündoğan takıma dönüyor. 4 gün izin vermişti Okan Hoca milli takımda arasında. 11 tane milli takıma giden oyuncu vardı. Onu Yunus Akgün ekleyeceğiz. Artı bir de tabii 45 günlük bir Eren Elmalı'nın cezası söz konusu. Orada Jakobs o süreci tek başına diyebilirim. Orada Kazımcan'ı çok gerçekçi bir alternatif olarak görmüyorum ben yani kadroda olsa da. Ama nihayetinde Galatasaray Son Kocaeli yenilgisi biraz tat kaçırsa da, bu arada şunu da söyleyeyim, hani maçları tribüne takip etmiş biri olarak İstanbul dışında gördüğüm en iyi tribün atmosferi, yani Kocaeli Spor taraftarı muazzam bir baskı kurdu.
Çok iyiydi değil mi?
Tezahüratlarla oyuna da çok etki ettiler. Takımlarını da ettiler. Galatasaray'ı da olumsuz etkilediler, onu gördük. Ama şunu da hatırlatayım, yani şu an Kasım'ın ortasındayız. Galatasaray Lig'de 1 puan farkla da olsa lider. Avrupa'da 4 maçta 3 galibiyetle 9. sırada, yani bence sezon başı planlamasına uygun hareket etmiş oldu Galatasaray.
Hayri Beşer, transferle ilgili bu kadar çok şeyin konuşulmasını Galatasaray'da doğru buluyor musunuz?
Aslında biraz da şartlardan dolayı konuşuluyor. Şimdi Osimhen de Galatasaray'ın gündeminde olan bir oyuncu değildi. Ama işte başkanıyla, teknik direktörüyle, daha doğrusu kulübüyle sorun yaşayan bir isimdi. Galatasaray'a önerildi ve muazzam bir artı değer oldu Galatasaray için. Ve işte adını haksız rekabet olarak koyuyoruz klasik şekilde.
Şüphesiz evet.
Şimdi Lookman meselesi de ben Mehmet'e soracaktım, onu açıkladı. Yine herhalde teknik direktörüyle Atalanta'da problemliymiş.
Yeni bir teknik direktör geliyor.
Evet, dolayısıyla ayrılmak istiyor. İşte 40 milyon euroluk bir herhalde maliyeti söz konusu ki Nijeryalı bir oyuncu. Osimhen'in de Nijeryalı olduğunu dikkate alırsak <clears throat> yine hani rüzgar Galatasaray'dan yana mı esiyor sorularını akıllara getiriyor. Şimdi Galatasaray burada biraz lüküs hayat yaşıyor bence. Hani Galatasaray mutlak anlamda transfer diye bir derdinin, bir probleminin daha olduğunu, daha doğrusu olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Elbette ki Galatasaray artık Avrupa'da ve Şampiyonlar Ligi'nde hedefleri olan bir takım olması ve bu anlamda da Türk futbolunu temsil etmek gibi bir sorumluluğu üzerinde taşıması itibariyle mutlak anlamda her zaman daha iyiyi, daha ideali araması gerekiyor. İşte bu sebeple hani Lookman transferinin gerçekleşmesi, Galatasaray'ın böyle bir oyuncuyu bünyeye katması hani transfer hovardalığı olarak değerlendirilmez. Hem oyuncunun kalitesi açısından da bakarsak, şartlar açısından, ama bu transfer gerçekleşirse ki büyük ihtimalle Barış Alper gönderilecek. Benim aldığım bilgi o yönde. Mehmet mutlaka konuyu daha detaylı biliyordur ve Barış Alper'i göndermenin formülünü sarı kırmızılı yönetim arıyormuş ve mutlak anlamda gönderilecek Barış Alper. Bu durumda da Barış Alper'den gelecek para becaiş edilmiş gibi düşünülebilir. Hani bir de stoper transferi mi dendi? Evet, yani Şampiyonlar Ligi'ni <clears throat> biz şey alıyorsak, baz alıyorsak bu transfer düşünülebilir. Ama bu transferi konuşurken Bir taraftan da Abdülkerim'i hani böyle tali bir stoper, yetersiz bir stoper görüyor durumuna da düşmemek lazım. Daha doğrusu Abdülkerim'i yaptığımız değerlendirmelerle bizim bu duruma düşürmüyor olmamız lazım. Çünkü Abdülkerim evet mutlak anlamda düz bir çizgide ilerlemedi. Onun da performansının eğrileri oldu. İlk sezonda çok iyiydi. Genelde iyi oldu ama hani hep beklentilerin üzerinde seyretti ve şu anda Şampiyonlar Ligi kapasitesini de kaldırabildiğini görebiliyoruz. Ama Galatasaray tuttu. Singo gibi bir sağ bek aldı mesela. Şimdi hiçbir taraftan tartışılmayacak bir oyuncu. Çok üst düzey bir oyuncu. Artı stoper de oynatabileceğiniz bir isim. Niçin yani stoper pozisyonuna da Singo ile eşdeğerde bir isim gelmesin? Ama şunu da söyleyeyim. Yani sezonun başlangıcına, gidişata ve Galatasaray'a bizim biçmiş olduğumuz payaya baktığımızda şu anda ligde Galatasaray'ın sadece Fenerbahçe'nin bir puan önünde olması hani çok da bence akıllara gelen bir durum değildi. Gidişat sanki arada bir farkın olması gerektiğini düşündürtüyor. Kaldı ki Fenerbahçe teknik direktör değiştirdi. Yani Mourinho dönemini ele alalım. Mourinho döneminin hani kayıpları var mıydı? Evet vardı ama çok büyük kayıplar vermedi demek ki Fenerbahçe. Makul düzeyde Fenerbahçe kayıp verdi ve Galatasaray gibi hani tabir caizse jet motoruyla giden bir takımın Fenerbahçe şu anda yanı başında. Bu ligimiz açısından sağlıklı bir durum. Kocaeli Spor'la ilgili ben de bir şey söyleyeyim. Benim ikinci memleketim. Trabzon'da dünyaya geldim. Ama ömrümün önemli bir kesiti, özellikle üniversite yıllarına kadar daha çok Kocaeli'de geçti. Ve son yıllarda da 3-4 yıl öncesine kadar da 5-6 yıl kadar Kocaeli'de bir kamu kurumunda yöneticilik yaptım. Yani yine 5-6 yılını yaşadığım bu şehrin Süper Lig'den uzak kalması hem bu şehir için hem Süper Lig için büyük kayıptı.
Evet.
Çünkü Kocaeli bir futbol şehri. Kocaeli Sakarya. Aslında ikisini bir bütün olarak düşünmek lazım.
Hepsi öyle.
Eskişehirspor'u lütfen unutmayalım.
Eskişehir.
Eskişehirspor'u
Eskişehir unutulur mu ya?
Eskişehir Spor'u ben unutsam sen unutmazsın hocam. Sen unutsan Türkiye unutmaz hocam Eskişehir.
Anadolu'nun yıldızı.
Kesinlikle.
Eskişehir Trabzon'dan önce Türk futbolunda ihtilale yaklaşmış camiadır.
Bravo.
Bu arada Göztepe'nin de hakkını yemeyelim.
Evet. İstanbul takımlarına ilk isyanı başlatmıştır.
Göztepe'nin de büyük işleri vardır. Hani bizim hatırlayamadığımız tarihler bunlar.
Göztepe'de Avrupa Kupalarındaki başarısı,
Şimdi
Yarı finali var Fuar Şehirleri Kupası.
yarı final.
Atletico Madrid'e 3 gol atan Göztepe değil mi? <laughs> Öyle bir tezahürat var.
evet yarı finali var galiba. Ben hani ondan tam emin olamadım da şunu söyleyeyim.
Yarı finali var, doğru.
Ya Kocaeli Spor hatırlatması şu açıdan önemli. Kocaeli Spor muhtemel ki o taraftar arkasındaki o güç olmasa sahip <clears throat> olduğu kadro kalitesi itibariyle Galatasaray'ı Mağlup edemezdi. Yani Kocaelispor'un galibiyetinde ambiyansın, atmosferin, yani taraftarın büyük rolü var. Bal Ligi'nde bile 20 bin kişiye, 30 bin kişiye oynadılar. Şimdi yeni stat daha da güzel, kapasite yüksek ve muazzam bir kitle var. Ve en azından şunu da görmüş olduk. Yani zayıfın hakkı diye bir şey var. Zayıfın hakkından kasıt şudur. Hani savunma futboluna mazeret üretilmesi için ortaya atılmış bir İtalyan paradigmasıdır bu. Hani kazanamıyorsa zayıf savunma yapar. Bu şekilde sonuca gider. Bazen geçiş oyunuyla maç kazanır ya da en azından kaybetmez gibi. Ama Kocaelispor Galatasaray karşısında sadece zayıfın hakkını oynamadı. Bence üretti, bir şeyler de yaptı ve kazandı. Kazanırken Kocaelispor'un galibiyeti tesadüfi bir galibiyet olarak değerlendirilemez. Demek ki bu ligin en iyisini, hatta birçoklarına göre bu ligin rakipsizini bile yenebilecek takımlar varmış ve bunlardan bir tanesi de Kocaeli'ymiş. Hem bu lig için bence sağlıklı bir durum, hem de Kocaelispor'un yaptığı iş bence anlamlı bir iş, güzel bir iş. Tekrar buradan hem Galatasaray karşısında aldıkları galibiyet için tebrik ediyorum <clears throat> Kocaelispor'u, ikinci memleketimi, hem de Süper Lig'e tekrar geldikleri için tebrik ediyorum. Ama bir ricam var yönetimden, hocadan ve bütün futbolculardan, lütfen kalıcı olsunlar.